Herkese merhabalar. Ders çalışırken aklım başka yerlere gidiyor, dikkatim dağılıyor diye birçok öğrencimizden yorumlar geldi.
Evet öğretmenim, hep dikkatim dağılıyor.
Evet, aynı benzer şeyi söylediler Tonguç'um. Birçok öğrencimiz işte derse oturduğumuzda dikkatimizi dağıtan birçok unsur olduğunu, birçok şey olduğunu, bunlardan dolayı da derse başlamakta zorlandıklarını söylediler. Ders çalışmak istiyoruz ama odaklanamıyoruz diyorlar öğrenciler. Sen de bu duruma katılıyor musun Tonguç'um?
Evet kesinlikle.
Evet, ben de öğrenciyken ben de aynı sıkıntıyı yaşardım. Yani bizler de...
Aa, siz de mi öğrenci oldunuz öğretmenim?
Evet, ben de eskiden öğrenciydim. Öğretmen olarak doğmadım ben. Tabii ki ben de ilk başlarda öğrenciydim. Sonra okula gittim, okulumu bitirdim, öğretmen oldum. Dolayısıyla bizler de öğrenciyken derse oturduğumuzda bir şeylere dikkatimizi dağıtabiliyordu. Ders çalışmak istediğimizde üf ya aman çalışmak istemiyorum diyebiliyorduk. Yani her insan dikkatini dağıtan şeylerden etkilenir. Şimdi gün içinde yaşananlar, uykusuzluk, stres, aile, arkadaşlar, oyunlar, diziler, birçok şeyden dolayı aklımızda birçok düşünce canlanabilir ve evet, genellikle oyunlar aklımıza geliyor.
Genellikle oyunlar geliyor aklıma.
Haklısın Tonguç'um. Genellikle oyunları düşündüğümüzde acaba kaç puan aldım veya bugün arkadaşımla buluşacağım mı? İşte saat 3'te gelecekler mi? İşte uyuyamadım ki. İşte bugün sınıfta böyle olmuştu gibi şeyler aklımızda canlanır, canlanır, canlanır ve birçok düşünce bizim dikkatimizi dağıtabilir, derse odaklanmamızı zorlaştırabilir. Bunun için yapmamız gereken şey şu Tonguç'um. Zihnimizi dinlendireceğiz. Çünkü çalışmak kadar dinlenmek de çok önemli. Yani dinlenmek de çalışmaya dahil. Sen eğer günde bir saat çalışıyorsan mutlaka dinlenmelisin. Günde bir saat dinlenip bir saat çalışmalısın. 2 saat çalışıyorsan 2 saat dinlenmelisin. Neden? Çünkü eğer dinlenmezsen yaptığın çalışmadan verim elde edemezsin. Şöyle düşün Tonguç'um. Mesela bir saat çalışıyorsun ve bir verimle çalışıyorsun. Bir kere bir ne eder?
Bir eder.
Bir kere bir, bir eder. Gördüğün gibi. Ama bir saat çalışıyorsun ama 10 verimle çalışıyorsun. Bir kere 10 ne eder?
10 eder öğretmenim.
Bir kere 10 da 10 eder bak. Gördün mü? 10 verimle çalıştığında ne kadar verimli oldu. Şimdi burası çok önemli. 10 saat çalışıyorsun bak. 10 saat çalışıyorsun ama bir verimle çalışıyorsun. Bak bu da ne etti? 10 etti. Dolayısıyla bazen çok verimli çalıştığımız bir saat 10 saat verimsiz çalışmaktan çok daha değerli. Dolayısıyla biz bir saat çalışmış olabiliriz ama dinlenmiş, mola vermiş, nefes egzersizlerimizi yapmış, molalarımızı almış, güzel bir şekilde havamızı almış bir şekilde, karnımız tok bir şekilde, uykusuz bir şekilde derse oturduysak o zaman 10 verim alırız ve çok 10 puan elde ederiz. Ama 10 saat çalışıyorsun ama ki 10 saat çalışmak da imkansız. 10 saat çalışıyorsun ama bir verimle çalışırsan yine aynı verim elde ediyorsun. Dolayısıyla çok çalışmaktan daha önemlisi verimli çalışmak ve verimli çalışmamız için de dinlenmemiz gerekiyor.
Nefes egzersizi nasıl yapılır öğretmenim?
Nefes egzersizlerini şöyle yapabilirsin. Nasıl yapılacak diye soruyorsun, hemen söyleyeyim. Gül koklar gibi Nefesini içine çekeceksin. Sonra da hani doğum günü pastasını üflerken üf diye üflüyoruz ya. İşte öyle üfler gibi de üfleyeceksin. Yani gül kokla, mum üfle taktiğini uygulayacaksın. Gül koklar gibi diye kokluyorsun. Yani daha doğrusu nefesini içine çekiyorsun. Sonra mum üfler gibi diye nefesini dışarı veriyorsun. Bu tarz egzersizler yapmak da senin zihninin daha iyi çalışmasını sağlayacaktır. Tabii ki doğru çalışma ortamı da çok çok önemli. Yani doğru pozisyonda ve düzenli çalışmak ve doğru ortamda çalışmak çok verimimizi artırıyor. Mesela bu şekilde yatarak çalışmayı seviyor musun Tonguç'um?
Evet, genelde yatarak çalışırım öğretmenim.
Genellikle öğrenciler yatarak çalışmayı sever ama yatarak çalıştıktan sonra genellikle ne oluyor?
Uyuyorum, uyuyakalıyorum öğretmenim.
Evet, <laughs> uyuyakalırsın yani, yapacak bir şey yok. Dolayısıyla bizler böyle yerde uzanarak veyahut da işte yatakta uzanarak çalıştığımızda hem verimi düşük olur hem de uykumuz gelir. Ama düzgün bir şekilde masamızda, sıramızda çalışırsak burada daha kısa sürede daha verimli bir çalışma elde etmiş oluruz. Doğru ortamda tabii ki çok çok önemli. Ve yine bizim zihnimizi geliştiren, bizim hem dinlenmemizi hem de eğlenmemizi sağlayan hem de zekamızın gelişmesini sağlayan bazı oyunlar var. Onlar da zeka geliştiren oyunlar ve bunlar odaklanmayı da çok ciddi bir şekilde artırıyor. Kelime oyunları, satranç, bulmaca, görsel hafıza oyunları bizim inanılmaz bir şekilde odaklanmamızı sağlıyor ve konuları daha iyi anlamamızı sağlıyor. Bunun haricinde de, bu oyunlar haricinde bizim her zaman öğrencilerimize tavsiye ettiğimiz şey nedir? Kitap okumak. Kitap okuyor musun Tonguç evladım benim?
Evet, okuyorum.
Çok güzel. Kaç sayfa okuyorsun günde?
15-20 sayfa genelde öğretmenim.
15-20 sayfa çok güzel. 15-20 sayfa okumak çok güzel bir şey. Şimdi burada kitap okumak insan zihnini geliştiren en değerli şeylerden bir tanesi. Çünkü kitap okuduğumuzda, şimdi ben burada bir tane başka bir kitaptan açayım. Kitap okuduğumuzda satırları takip ederken, tabi bu biraz büyükler için hazırlanmış bir kitap ama satırları takip ederken dikkatimiz gelişiyor. Satırları takip ederken odaklanmamız artıyor. Ve aynı zamanda hayal gücümüz gelişiyor. Hayal kurabiliyoruz. Diyoruz ki buradaki hikayede bunlar anlatılıyor. Ama video izlediğimizde hayal kurmamıza gerek kalmıyor. Direkt olarak videoda, filmde her şeyi görebiliyoruz. Dolayısıyla kitap okumak da zekamızı geliştiriyor. Hadi bakalım şimdiden bol bol kitap okuduğun, derslerine güzel güzel odaklanabildiğin günler diliyorum. Görüşmek üzere Tonguç'um.
Görüşürüz öğretmenim.